Nikotin bandı kullanmak orucu bozar mı? Hanefi mezhebine göre oruçluyken nikotin bandı kullanmak orucu bozmaz. Çünkü Hanefi mezhebinde bir şeyin oruca, orucu bozabilmesi için tabii menfez demiş olduğumuz yollardan vücudun dahiline girmesiyle alakalıdır. Eğer bir şey derideki gözenekler, derideki o küçük e, gözenekler vasıtasıyla emilecek olursa Hanefi mezhebinde ittifakla orucun bozulma gibi bir durumu söz konusu olmayacaktır. Söz gelimi ele sürülen krem veya ele sürülen zeytinyağı o gözenekler vasıtasıyla emilecek olursa Hanefi mezhebinde böyle bir şeyin orucu bozma gibi bir durumu söz konusu değildir. Bu durumda oruç bozulmayacaktır. Nikotin bandı da aynı şekildedir. Yani ele sürülen krem gibidir. Yapıştırıldığı zaman o vücuda zerk etmiş olduğu o şeyler gözenekler vasıtasıyla emildiğinden dolayı deri üzerine sürülen kreme benzer ve Hanefi mezhebine göre deri üzerine sürülen krem veya herhangi bir ilaç orucu bozmayacağı müttefakun aleyh, yani ittifak edilen bir husustur. Bundan dolayı nikotin bandı gibisinde e, zerk edilen şeyler gözenekler vasıtasıyla deride emildiğinden dolayı oruç bozulmayacaktır.